Yeni bir kısa videodan herkese merhaba. Ülkemizde satılan en büyük Toyota ile karşınızdayım, Proace Max. Haydi detaylara bakalım. Toyota'nın ticari grubu Proace Max'in gelmesiyle tamamlandı. Diğer kardeşleri gibi Proace'da ortak üretim. Şöyle ön tarafı diğer kardeşlerinden ayrılıyor. Yan tarafa doğru baktığınızda Fiat Ducato'ya, ülkemizde en çok bilinen kardeşi Ducato'ya ne kadar benzediğini görebiliyorsunuz. Direkt tampon grubuyla farklılaşıyor. Aracın üzerinde Fiat'tan gelme iki nokta iki litrelik multijet bir motor var. on üç, on beş ve on yedi metreküplük gövde seçenekleri var. on üç metreküp yüz kırk beygir gücünde, on beş ve on yedi metreküp olan da yüz seksen beygir gücüyle geliyor arkadaşlar. Şöyle yakından bakalım. Direkt büyük bir Toyota logosu var. Alt tarafa doğru şehir içi çarpışma frenleme sisteminin bir radarı var. Şerit takip gibi bütün teknolojik özellikler bu araçta var. Sis farı standart olarak geliyor. Farlar halojen olarak yanıyor. Şöyle yan tarafa gelelim. Aracın üzerinde iki yüz on beş yetmiş beş on altı C ebatında saç jantlar var. Küçük bir plastik kapak var üzerinde. Şöyle yan tasarım. Yandaki aydınlatmalar yanıyor. Farı yaktığınızda direkt bunlar da yanıyor arkadaşlar. Arkada da yine disk fren geliyor. Bütün detayları uzun bir videosu var YouTube kanalımda. Oradan inceleyebilirsiniz. Şöyle hızlıca size anlatayım. Aracın arka tasarımı da bu şekilde. Üçüncü fren lambası hemen üst tarafta ve onun üzerinde de bir geri görüş kamerası var. İç tarafı merak edenler için onu da göstereceğim. Bu şekilde bir kaplama yok. on tane sabitleme halkası var. İniş biniş yardımcısı hemen tutamaklar var burada. Rahatlıkla siz inebiliyorsunuz. beş tane Euro palet alabilecek bir ölçüye sahip. on üç metreküplük olan biraz daha kısa, on beş ve on yedi metreküplüğün boyu bu şekilde. on yedi metreküplüğün de tavanı daha yüksek arkadaşlar. Aradaki fark da bu şekilde. Dediğim gibi tam ölçüleri, bilgilerini almak istiyorsanız YouTube kanalındaki diğer videodan da izleyebilirsiniz. Hızlıca bu detaylara bakayım. Şurada bir yine bir masa olan yer var. Şöyle bunu da ittirdiğinizde hızlıca bir masaya çevirebiliyorsunuz. Kullanışlılığı arttırıyor burası. Proace Max'in üzerinde on inçlik multimedya ekranı, yedi inçlik gösterge var. Navigasyon geliyor ve göstergeden de navigasyonu görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim, dijital kliması yine standart olarak geliyor. Tek eksiği otomatik vites seçeneği yok. Kardeşlerinde var ama bu araçta yok. Sadece altı ileri manuel şanzımanla alabiliyorsunuz. Alt tarafta iki bardaklık var. iki yüz yirmi volt çıkış var hemen burada. U S B tip C girişi, tip A girişleri bunlar bolca yapılmış. Her yerde var. Direksiyon kaplaması da bu şekilde. Bu aracı tercih eder misiniz? Yorumlarda buluşalım.